İklim verileri de gidiyor. İklim verileri neden sessizce yok ediliyor? İklim krizine mi inanıyorsunuz? O zaman size kötü bir haberim var. İklim verileri de giderek artan bir baskı altında. ABD küresel ısınmayı izleyen iklim veri kümelerini de kaldırdı veya daha az erişilebilir hale getirdi. Ama mesele yalnızca geçmiş veriler değil, geleceğin verileri de artık tehdit altında. Çünkü ABD yönetimi bu tür bilgileri toplayan kurumların finansmanını da kesiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık elimizdeki tek şey tahmin bile edemeyeceğimiz kadar eksik bir gelecek. Ve bu bir hata değil, bu politik bir karar. Üstelik ABD sadece veri silmekle kalmıyor. İklim verilerinin uluslararası paylaşımlarını da durduruyor. Amerika'nın hükümetler arası iklim değişikliği paneli gibi çok taraflı girişimlerden geri çekilmesi açıkça şu demek: Gerçeği yalnızca biz bileceğiz, siz bilmeyeceksiniz. Bu sessizlik masum değil. Bunlar rastlantı değil. Veri kaybı dediğimiz şey aslında bir iklim operasyonu. Ve en acısı şu: doğa gözümüzün önünde çöküyor. Ama bu çöküşü kaydedecek araştırma verileri bile elimizde olmayabilir. İklim verileri sadece rakam değil demiştik. Yeryüzünün çığlığını belgeleyen son kanıtlardır. Veriler giderse doğa konuşamaz. ABD Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nden çekildi. Bu ne demek biliyor musunuz? Veri var ama kimseyle paylaşılmayacak demek. AB, Japonya ve birkaç ülke dışında kimsenin bu boşluğu dolduracak gücü de yok. Ve o boşlukta yanlış bilgiler hızla çoğalabilir ve bu çok kolay olur.